Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Demir Demir Rüzgar'ın kıyafetini giydim ama anan birazcık giyememişim durumda.
Göster kendini.
Evet, tamam. Şimdi Pro Demir Rüzgar'ın aynısını yaptım, bakın. Şimdi ne yapacağız? Aynısını yapmış mıyım, yorumlara yazın bakalım. Aynısına benzemiş. Demir Rüzgar'ın aynısını aynısına benzemiş mi? Evet. Ama ama sa sahte. Neyse, tamam. Bu arada ben şunu alamadım ki ya. Neyse, tamam. Video bu kadar.